Selam çocuklar, İlkokul sayfama hoş geldiniz. Üçüncü sınıflarla matematik dersinde birlikteyiz çocuklar. Uzaktan eğitim başladı ve ilk dersimiz matematik. Çocuklar, bu sene üç basamaklı doğal sayıları öğreneceğiz hep birlikte çocuklar. Evet, yanlış duymadınız. üç basamaklı doğal sayılar. Geçen senelerde bir basamaklı, iki basamaklı e, sayıları öğrendik. Bu senede üç basamaklı sayılar. Çocuklar, üç basamaklı sayılar deyince aklınıza ne geliyor? Evet, doğru cevapları duyar gibiyim. üç basamaklı sayılar deyince aklımıza üç tane basamaktan oluşan sayılar geliyor değil mi? Aranızda doğru okuyanlar var. Görüyorum ve duyuyorum çocuklar. Mesela bakın buradaki sayımız. Sayımız kaç çocuklar? üç yüz yirmi dört. üç yüz dedik bakın. yüz demek ki üç basamaklı doğal sayılarda yüzlükler var değil mi? Onluklar var, birlikler var. yüz dediğimiz için yüzlükler, e, yüz tane birim küpten oluşuyor değil mi? Bakın modelleyerek gösterelim bakın. üç yüz yirmi dört dediğimizde üç yüz yirmi dörtte ne var çocuklar? üç tane, üç tane yüzlük var değil mi? üç yüz yirmi dördün içinde üç tane yüzlük var değil mi çocuklar? üç yüz diyorum çünkü. Bakın okurken kendi kendime kopya veriyorum. yirmi dört diyor bakın. yirmi dört. iki tane onluk var çocuklar. dört diyorum. Ne var çocuklar? dört tane de birlik var. üç yüz yirmi dört. üç yüz yirmi dört. üç tane yüzlük, iki tane onluk ve dört tane de birlik var çocuklar. Evet, şimdi bu konuyla ilgili bol bol örnek çözeceğiz çocuklar. İlk örneğimiz, ilk örneğimiz burada çocuklar. Burada ne görüyoruz çocuklar? Yüzlük bloklar görüyoruz değil mi? Kaç tane yüzlük blok var çocuklar burada? İki tane değil mi? Burada iki tane yüzlük var. iki yüz yani çocuklar. Bu sayımız iki yüz. iki tane yüzlük var. Peki burada çocuklar kaç tane onluk blok var? Burada da üç tane onluk blok var değil mi? üç tane onluk blok var. üç tane onluk blok ne eder çocuklar? üç tane on, on, yirmi, otuz değil mi? E burada kaç tane birlik var çocuklar? Kaç tane birlik var sayalım hemen. bir, iki, üç, dört. Bakın sayımız ortaya çıktı. Yüzler, onlar ve birler yazıyorum.
Yüzler, onlar ve birler. İki tane yüzlük, üç tane onluk ve dört tane birlik. Sayım kaç oldu çocuklar? iki yüz otuz dört. Sayım iki yüz otuz dört oldu çocuklar. Yeni örneğimize geçelim çocuklar. Yeni örneğimizde görüyoruz. Bir tane yüzlük, bir tane onluk, altı tane birlik var değil mi çocuklar? Bir tane yüzlük, hemen yazalım. Bir tane yüzlük, bir tane onluk ve altı tane birlik var çocuklar. Ne ediyor çocuklar? yüz on altı. Sayım yüz on altı ediyor. Sayım yüz on altı ediyor çocuklar. Sayım burada yüz on altı ediyor. Bir tane yüzlük, bir tane onluk, altı tane de birlik. Sayı yüz on altı etti. Basitmiş değil mi çocuklar? Evet çocuklar, yeni örneklerimizle devam ediyoruz soru çözmeye. Burada ne görüyoruz sevgili çocuklar? Bakın. bir, iki, üç, dört. dört tane yüzlük var çocuklar. Demek ki ben bunu dört yüz olarak okuyacağım değil mi? Kaç tane onluk var çocuklar? iki tane onluk var. yirmi değil mi? iki tane on yirmi eder. iki tane on yirmi eder. Kaç birlik var çocuklar? bir, iki, üç, dört, beş. O zaman sayım kaç olacak çocuklar? dört yüz yirmi beş olacak değil mi? Sayım dört yüz yirmi beş olacak. Evet, devam ediyoruz sorularımızı çözmeye. Evet çocuklar, burada ne görüyoruz? Burada da yine üç tane yüzlük görüyoruz değil mi çocuklar? Kaç tane onluk var? dört tane onluk var. Birlik var mı çocuklar? Birlik yok. O zaman birlik yerine sıfır koymam lazım değil mi çocuklar? O zaman sayım kaç olacak? Sayım üç yüz kırk olacak değil mi çocuklar? Eğer onluklarda ya da birliklerde herhangi bir model ya da sayı yoksa ne yapıyoruz? Onun yerine sıfır yazmayı unutmuyoruz. Yine farklı örneklerle devam ediyoruz çocuklar. Burada ne görüyoruz? Kaç tane yüzlük var? iki tane yüzlük var değil mi? Kaç tane onluk var? üç tane onluk var değil mi? Kaç tane birlik var? beş tane birlik var çocuklar. Sayımız kaç olacak? Hemen de bildiniz. Aferin size ya. Vallahi süpersiniz. Sayımız iki yüz otuz beş olacak değil mi? Demek ki yüzlük bloğu gördüğüm zaman yüz, iki tane yüz, iki yüz, üç tane on, otuz, beş tane bir, beş, iki yüz otuz beş. Gördüğünüz gibi benim yaptığım gibi yaptığınız zaman okuyamayacağınız sayı yok çocuklar.
Evet. Kaç tane yüzlük görüyoruz? bir, iki, üç. Aynı duvara benziyor değil mi çocuklar? üç tane duvar örmüşler. Onluk var mı çocuklar burada? Ben onluk göremiyorum. Siz görebiliyor musunuz? O zaman onluk kısmına sıfır yazıyoruz. Onluk göremediğimiz zaman çocuklar. Kaç tane birlik var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman sayımız üç yüz altı olacak. Çocuklar son bir örnek daha çözelim bu konuyla ilgili. Burada ne görüyoruz? Bir tane yüzlük var. Yüzler, onlar ve birler olarak yazalım önce. Kafanız karışmasın. Yüzler, onlar, birler. Hemen yerine yerleştirelim. Kaç tane yüzlük görüyoruz çocuklar? Bir. Hemen yüzlerin altına yazdık. Kaç tane onluk görüyoruz? Onluk var mı çocuklar? Onluk göremiyorum ben bakın. Onluk yok. O zaman sıfır tane onluk. Yani yok. Kaç tane birlik var? Bir tane birlik var. O zaman sayım kaç oldu çocuklar? yüz, on okumuyorum. bir var. yüz ve bir var. yüz bir. Anladık mı? Harikasınız çocuklar. Alkışlarımız hepinize gelsin o zaman. Çocuklar şimdi de doğal sayıların okunuşuyla ilgili, yani yazıyla yazışı, yazılışıyla ilgili bir takım alıştırmalar yapacağız. Hem modellerdeki sayıları okuyacağız hem de yazılışını göreceğiz çocuklar. Şimdi önce bu modellenen, modellenen doğal sayıyı bir bulalım. Bakalım kaçmış. Kaç yüzlük var? iki. Kaç onluk var? bir, iki, üç, dört, beş. Demek iki yüz. beş tane on kaç eder çocuklar? elli. dört tane bir dört eder. Demek ki sayımız iki yüz elli dört. Bunu yazıyla yazarken şuna dikkat etmem gerekiyor çocuklar. Ee, en önemli dikkat etmem gereken husus bakın bu şekilde. iki yüz elli dört. Tüm sayıları ayrı ayrı yazıyorum bakın. Tüm sayıları ayrı ayrı yazıyorum çocuklar. Aralarına boşluk bırakıyorum. Bakın bu aralara boşluk bırakıyorum. Bunları birleşik yazarsam eğer yanlış yazmış olurum. iki boşluk yüz boşluk elli boşluk dört. Bu şekilde yazdığımda doğru bir yazış sergilemiş oluyorum çocuklar.
Hemen bir örnekle daha çocuklar ne yapalım? Konumuzu pekiştirelim. Büyük bir sayıya benziyor. Tek tek sayalım çocuklar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane yüzlük. Kaç etti çocuklar? altı yüz. Kaç tane onluk var çocuklar? bir, iki, üç. üç tane onluk var çocuklar. Peki burada kaç tane birlik var? bir, iki, üç, dört, beş. altı yüz otuz beş. Peki altı yüz otuz beşi yazıyla nasıl yazacağım? Aynen bu şekilde. altı yüz otuz beş. Yazarken demek ki çocuklar bu kurallara çok ama çok dikkat etmem gerekiyor. Evet çocuklar, yine farklı bir soru tipi karşımızda. Buradaki, burada ne görüyoruz çocuklar? Yüzlük gördüğümüz yerlere, yani rakamlara bir, bir numara yüzlük yüzlüğü ifade ediyor çocuklar. Ee, iki numara onlukları, üç numara da birlikleri. Bu sayımız kaç? altı yüz kırk dokuz. Kaç tane yüzlük var altı yüz kırk dokuzda? altı tane. Ee, kaç tane, e, birlik var çocuklar? dört, e, dokuz tane. Kaç tane onluk var? dört tane. Bu rakamları yerlerine yerleştiriyorum çocuklar. Hemen devam ediyoruz bakın değişik örneklerle. Örneğimiz şu. Sayımız şu. Bu sayımız kaç? beş yüz yetmiş üç. Evet, bir numara yüzlükleri ifade ediyordu. Kaç yüzlük var çocuklar? beş yüzlük değil mi? Kaç onluk var çocuklar? Yüzler, onlar, birler diye gidiyorduk. yedi onluk. Kaç birlik var? üç birlik var. Diğer sayımız sekiz yüz doksan dört. Kaç yüzlük var? sekiz. Kaç onluk var? dokuz. Kaç birlik var? dört. Sayım sekiz yüz doksan dört. Sayım kaç çocuklar? yedi yüz. Onluk yok bakın. beş. yedi yüz beş. yedi tane yüzlük. Kaç onluk var? Bakın burada görüyoruz. Şurada görüyoruz. sıfır onluk var değil mi? sıfır onluk var. yedi yüz beş.
Evet çocuklar, bir takım doğal sayılar var. Bu doğal sayıların okunuşlarını yazacağız çocuklar. Ee, bu sayımız kaç? altı yüz kırk beş. Yazarken neye dikkat ediyorum bakın? Ayrı ayrı yazmaya. Bu sayımız kaç? Biraz bekliyorum ki belki söylersiniz. Evet. beş yüz on dokuz. beş yüz on dokuz. Bu sayımız kaç? Bakalım doğru bildiniz mi? yedi yüz kırk dokuz. Bu sayımız kaç? iki yüz otuz beş. Bu sayımız kaç? dört yüz kırk dört. Diğer rakamımıza geldik. yedi yüz doksan. Ayrı ayrı yazmak önemli. Bu sayımız kaç sevgili çocuklar? Haydi size bir görev. Bu gördüğümüz dört rakamın yazılışını matematik defterimize yazıyoruz. Evet çocuklar, yine farklı sorularla devam ediyoruz. Bakın burada ne görüyoruz? Yazılışı verilmiş sayının, yazı sayının ra-, rakamla yazılışını, e, veriyoruz çocuklar. sekiz yüz dokuz. Ne yapacağım çocuklar? sekiz yüz dediği için yüzler basamağına ne yazacağım çocuklar? sekiz yazacağım değil mi yüzler basamağına? yüz dokuz diyor. Bakın onlar basamağında rakam var mı? Yok. O halde ne yapacağım? sıfır koyacağım. dokuz dediği için de ne yapacağım sevgili çocuklar? Son rakamım dokuz olacak. sekiz yüz dokuz. Hemen açalım. iki yüz seksen sekiz. Hemen açalım. iki yüz seksen sekiz. İki tane yüzlük. seksen diyor bakın. Bakın seksen diyor. seksen dediği için ne yapacağım çocuklar? Onlar bölümüne sekiz yazacağım. Yüzler böl-, e, birler bölümüne de ne yapacağım yine? sekiz yazacağım. Yine açalım. altı yüz on üç. Ne yapacağım sevgili çocuklar? altı yüz dediği için yüzler basamağına altı, on üç dediği için bir tane onluk, on, birler basamağına da üç koyacağım. Gördünüz mü çocuklar? Bu şekilde ilerleyeceğim.
Evet, beş yüz kırk bir. Hemen açalım. beş yüz dediği için ne yapacağım çocuklar? Yüzler basamağına beş. yüz kırk dediği için kırk neden oluşur çocuklar? Onar onar saydığımızda dört tane onluktan beş yüz kırk. Bir tane de birlik varmış. Bunu da yerine yerleştireceğim. Ve son sorumuz üç yüz on. Hemen açıyorum. üç tane yüzlük var. Buraya on diyor. Bir tane onluk var. Birlik var mı? Yok. O yüzden birler alanına sıfır yazacağım çocuklar. Son birkaç örneğimi de hemen çözüyorum çocuklar. Şimdi ne görüyoruz burada? beş yüz elli beş. beş yüz elli beş derken çocuklar bazı rakamları eksik bırakmışlar. Ne yapacağım? beş tane yüzlük verilmiş. elli diyor. ellide ne var? beş tane onluk var. beş yazıyorum ve son rakamına da yine beş yazıyorum. beş tane birlik olduğu için. dört yüz on dört. Ne eksik burada sevgili çocuklar? dört yüz diyor bakın. dört yüz dediği için burada dört eksik çocuklar. Hemen ne yapıyorum? Hemen burada dördü tamamlıyorum. Hemen burada dördümü tamamlıyorum çocuklar. Evet. dört yüz dört diyor. Bakın onlar basamağına sıfır yazdık. Çünkü onluk yok. dört yüz dört. Bu şekilde tamamlıyorum. üç yüz otuz üç. Yüzler basamağında üç var. Onlar basamağında bakın otuz diyor. Hemen ne yapıyorum? üçü koyuyorum. Daha sonra diğer üçü yerleştiriyorum. üç yüz otuz üç. Birler basamağında da üç var. altı yüz altmış. Yüzler basamağında altı var. altmış dediği için altmış, on tane, yani altı tane onluk demek. Ne yapıyorum? altı eksik burada değil mi? Birlik var mı? Yok. altmış iki deseydi birlik iki olacaktı. altmış dediği için birlik sıfır çocuklar. sekiz yüz. Bakın sadece yüzler var değil mi? Başka bir rakam yok. Buradaki eksik rakamım ne? Onluk sıfır, birlik sıfır. Sayım sekiz yüz. Evet çocuklar, dersimiz burada sona erdi. Üç basamaklı sayıları yazmayı, okumayı ve modellerle göstermeyi öğrendik. Dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.